Çok kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerim. Demokrasinin kahramanı, namusuna sonuna kadar sahip çıkan çok kıymetli Adıyamanlılar, sizinle gurur duyuyoruz.
FETÖ'nün güçleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün güçleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün güçleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün
Bugün 3-5 tane çapulcu güya bizim namusumuza tecavüz edecekmiş. Bunlara müsaade eder miyiz? Bu şerefsizlere günlerini gösterir miyiz? Çok şükür Adıyaman'ımızda, Adıyaman'ımızda, valimiz yanımızda.
Alay komutanımız askeriyle, rütbelisiyle bu milletin yanında. Emniyet teşkilatımız polisinden müdürlerine kadar hepsi sizin yanınızda. Biz artık eski defterleri kapattık. Birilerinin yönetime el koydum, namusunuza el koydum demesiyle. Evet, alay komutanımız geldi. Bugün namus günü dedik. Bugün AK Parti'nin değil, bugün CHP'nin değil, bugün Kürdün değil, bugün Türk'ün değil, bugün hepimizin namus günüdür ve namusumuza sahip çıkıyoruz. Bir kısım çapulcular güya Atatürk Havalimanı'nı kontrol altına almışlar. Çakalların ürmesi aslanlar çıkıncaya kadardır. Tayyip Erdoğan liderimiz, Cumhurbaşkanımız havaalanına gitti ve o çakallar dağıldılar, içeriye alındılar çok şükür.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Benim
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, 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 Allahu Ekber.
Benim sizlerden iki istirhamım var. Birincisi, aranıza provokatörler girebilir. Hadi şurayı basalım, burayı işgal edelim diyenler olabilir. Sakın ha sakın, sakın ha sakın bu provokatörlerin oyununa gelmeyelim.